Sevgili gençler, bu dersimizin konusu Osmanlı Devleti'ndeki düşünce akımları. Bugünkü on ikinci sınıflarımız geçen yıl on birinci sınıftayken pandemiden dolayı işleyemedikleri konulardan bir tanesini telafi eğitimi sürecince bugün işlemeye çalışacağız arkadaşlar. Sevgili gençler, özellikle bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması'yla Osmanlı Devletimiz ciddi oranda toprak kayıpları yaşamıştır. Ve ne yazık ki Avrupa'nın üstünlüğünü de kabul etmeye başlamıştır. Ve Karlofça Antlaşması ile beraber muazzam derecede bir yaşanan toprak kayıplarıyla Osmanlı Devleti geri çekilmeye başladı. Ve artık askeri alanda ıslahat hareketlerine başlayacaktır. Ve yapmış olduğu askeri alandaki ıslahatlar sadece askeri alanda kalmayacak, başka alanlara da sıçrayacak. Özellikle aydın olarak adlandırılan gruplar devletimizin kurtarılmasıyla ilgili farklı fikirleri ortaya atacaklar ve savunacaklardır arkadaşlar. Bugün o aydın kesiminin devleti kurtarma yolunda ortaya atmış olduğu fikir akımlarına bakacağız arkadaşlar. Öncelikle Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemeye yönelik fikir akımları neler arkadaşlar? Bunlardan birincisi Osmanlıcılık, İslamcılık, Turancılık, Türkçülük, Batıcılık ve Adem-i merkeziyetçilik gibi fikir akımları var. Bu fikir akımlarının temel amacı Osmanlı Devleti'nin dağılmasını ve parçalanmasını engellemektir sevgili gençler. Bunlardan birincisi Osmanlıcılık. Osmanlıcılıktaki amaç şudur arkadaşlar. Osmanlı sınırları içerisinde yaşayan herkesi, Türk'ü, Arap'ı, işte Sırp'ı, Yunanlıyı, Bulgarlıyı, herkesi ne olarak kabul edeceksiniz? Osmanlı vatandaşı olarak kabul edeceksiniz. Devlet ancak bu şekilde kurtulur düşüncesi vardır. Bakın sevgili arkadaşlar, bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'nden sonra özellikle dünyada popüler olan bir düşünce var. O düşüncenin adı da milliyetçiliktir. Yani sevgili gençler, her millet kendi devletini kurma sevdasında ve imparatorluklar parçalanıyor. İmparatorluk sınırları içerisindeki farklı milletler Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçiliğin etkisiyle isyan etmeye başlıyor. Ve Osmanlıcılık fikri de aslında bunu önlemek içindir. Yani herkesi siz Osmanlı kabul edeceksiniz. Ortak bir kimlik ortaya çıkartacaksınız. Devlet ancak bu şekilde dağılmayı ve parçalanmayı önleyecek bir ifadesi vardır.
Amaçları ittihadı anasır, yani topluluklar birliğini sağlamaktır. Önemli temsilcileri Ziya Paşa, Mithat Paşa, Namık Kemal, Ali Paşa, Fuat Paşa ve aslında genç Osmanlılar dediğimiz Jön Türklerdir arkadaşlar. Şimdi Osmanlıcılık düşüncesi temiz bir düşünce ama ne oldu da Osmanlıcılık düşüncesi artık etkisini kaybetti? Balkan milletlerinin milliyetçilik isyanları ve birleşerek Birinci Balkan Harbi'nde Osmanlı'ya saldırmalarıyla beraber Osmanlıcılık düşüncesi artık güç kaybetmiştir. Tanzimat, ıslahat, Birinci Meşrutiyet ve Kanuni Esasi Osmanlıcılık düşüncesinin etkili olduğu dönemlerde gerçekleşen hukuki düzenlemelerdir diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle haritaya bakacak olursak bir daha tekrarlayalım. Osmanlıcılık düşüncesinde Osmanlı sınırlarında yaşayan herkesi siz ne kabul edeceksiniz? Osmanlı vatandaşı olarak kabul edeceksiniz. Ama bu düşünce nerede bitiyor? Özellikle Balkan isyanları ve Balkan devletlerinin sizden koparak devlet kurup sonra bize saldıran olan Balkan devletlerinin Balkan savaşlarını çıkartmasıyla biz devleti Osmanlıcılıkla kurtaramayacağımızı anlıyoruz arkadaşlar. Bakın gençler, Osmanlıcılık düşüncesinde şu gördüğünüz Balkan topraklarını, şu gördüğünüz Anadolu topraklarını ve bu gördüğünüz Müslüman Arap topraklarının hepsini Osmanlı vatandaşı olarak aynı potada eritmeye çalıştınız. Fakat Balkanlar bunu istemedi. Balkanlar bunu istemedi. İsyan ettiler. Yunan isyanı, Sırp isyanı. Üstüne bunlar bizden korktu. Yunanistan, Sırbistan, Bulgaristan, Arnavutluk gibi devletler ortaya çıktı ve birleşip bize saldırdılar. Ve biz Balkan Savaşları ile beraber artık devletin kurtuluşu Osmanlıcılıktır diyemiyoruz. Osmanlıcılık bitti. Ve Osmanlıcılık bittikten sonra devletimizin savunduğu, yani parçalanmayı nasıl önleriz dediği düşünceler arkadaşlar İslamcılık olarak, yani ümmetçilik politikasıdır. Zaten Balkanlar elimizden gittikten sonra elimizde bir Anadolu kaldı ve bir de Arap toprakları kaldı. Ve bu iki toprağın ortak özelliği de İslamiyet. Yani Osmanlıcılık düşüncesinden sonra elimizde sadece Müslümanlar kaldı ve biz bu devleti nasıl kurtarırız dedik. İslamcılığı savunarak, İslam birliğini savunarak devleti kurtaracağımızı düşündük arkadaşlar.
Yani ikinci düşüncemiz İslamcılık, ümmetçilik ya da diğer ismiyle de arkadaşlar Pan-İslamizm. Pan demek tüm demek. Yani tüm Müslümanları tek bayrak altına, Osmanlı bayrağı altına toplayarak devletin dağılmasını engelleri düşüncesi. İslamcılık, dini birliği sağlayarak devletin dağılmasının önüne geçileceğini savunmaktadır arkadaşlar. Önemli temsilcileri Cemalettin Afgan ve İstiklal Marşımızın yazarı olan Mehmet Akif Ersoy İslamcılık düşüncesiyle devletin kurtarılabileceğini savunmuştur. Fakat bir olay oldu. İslamcılık düşüncesiyle de devletin kurtarılamayacağı anlaşıldı arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı yıllarında Müslüman Araplar Hicaz bölgesinde, yani kutsal topraklarda İngiltere ile gizli bir antlaşma yaptılar. Özellikle bu antlaşmanın adı McMahon Antlaşması'dır ki McMahon İngiliz istihbaratçısıdır. Ve Osmanlı Devleti'ne ne yazık ki burada Hicaz bölgesi ihanet etti. Bu olayla beraber de artık Osmanlı Devleti dedi ki devleti biz İslamcılıkla kurtaramayacağız. Arkadaşlar burada, burada bir isim var. Buradaki ismin adı Şerif. Şerif kelimesi Hicaz bölgesinde, yani Mekke ve Medine'yi yöneticilere, oradaki valilere verilen isimdir. Şerif ünvandır. Burada bir isim var. Şerif Hüseyin. Bunu duymamız lazım. Şerif Hüseyin İngiliz ajan McMahon'la gizli bir antlaşma yaparak, ki İngiltere Şerif Hüseyin'e bazı vaatlerde bulunuyor. Bizim yanımızda yer alırsanız savaş bittikten sonra burada size bağımsız bir devlet vaat ediyoruz olayı vardır arkadaşlar. Bundan dolayı Osmanlı'ya bir ihanet söz konusudur ve Müslüman Arap topraklarında böyle bir ihanetin olması İslamcılık düşüncesini ne yazık ki sonlandırmıştır diyeceğiz. Bir diğer düşünce Turancılık, Pantürkizm, yani Orta Asya'daki Türklerle bağlantı kurarak Osmanlı Devleti'nin dağılmasının önlenmesi düşünülmüştür. Özellikle Turancılığı savunanlar kimdir arkadaşlar? İttihat Terakki Partisi'dir. Yani Türk tarihinin ilk siyasi partisidir ve bunların hepsi ordu komutanıdır. Özellikle Enver Paşa, Talat Paşa gibi isimler Turancılık düşüncesinin önemli isimleridir. Ne oldu da Turancılık düşüncesi bitti? Birinci Dünya Savaşı yıllarında Doğu cephesi dediğimiz bu Kafkas cephesinde ne yazık ki yaşanan bir facia vardı arkadaşlar. Bunu duymuşuzdur. Bu facianın ismi Sarı Kamış Faciası.
Sarıkamış faciası. Yani arkadaşlar Enver Paşa Sarıkamış'ı geçerek hem Rusların arkasından bir operasyon başlatmak hem de Kafkas Dağları'nın ötesinden geçerek Orta Asya'daki Türklerle iletişim kurmak, Azerbaycan petrollerini de ele geçirmek gibi düşüncelerimiz vardı. Aslında operasyon başarılı olsaydı şu an farklı şeyleri konuşuyor olabilirdik. Ama ne yazık ki askerimiz hiç çatışmaya giremeden Allahu Ekber dağlarında Sarıkamış'ta şehit düşmüştür. Ve Turancılık düşüncesi de arkadaşlar Sarıkamış faciasıyla son bulan bir düşüncedir diyeceğiz. Bir diğeri batıcılık ya da garpçılık. Yani Batı'nın düşünce ve yönetim tarzının benimsenmesiyle Osmanlı'nın kurtulacağını düşünmüşlerdir. Ve en önemli temsilcileri de Abdullah Cevdet'tir diyeceğiz arkadaşlar. Ve bir diğeri adem-i merkeziyetçilik, yani teşebbüs-i şahsi denilen yerel yönetimlerin güçlendirilmesiyle Osmanlı'nın dağılacağının e, önlenebileceği düşüncesidir. Prens Sabahattin önemli temsilcileridir. Yerel yönetimlerin güçlendirilmesi düşüncesi ademi merkeziyetçilikle ilgilidir diyeceğiz. Ama bakın biz milattan önceden beri merkeziyetçilikle yönetilen bir devlet olduğumuz için ademi merkeziyetçilik bize gelmez. Yani biz bize ters bir yaklaşımdır aslında. Ademi merkeziyetçilik. Ve sonuncusu Türkçülük. Ama bu Türkçülükte ırki anlamda bir şey değil, kültür milliyetçiliği vardır arkadaşlar. Dil ve kültür çalışmalarıyla başlamıştır. Özellikle Rusya'dan gelen Türk aydınlar bu düşünceyi ortaya çıkartmıştır. Önemli temsilcilerine bakalım. Yusuf Akçura, Ziya Gökalp, tanıdığımız isimler, Ali Suai, Ahmet Ağaoğlu, Tekin Alp, Ömer Seyfettin, duyduğumuz bir isim arkadaşlar. Fuat Köprülü'yü de duyduk, Hamdullah Suphi'yi duyduk, Kazım Gül ve İsmail Hakkı Baltacıoğlu gibi aydınlar Türkçülük düşüncesiyle devletin kurtarılacağını savunmuşlar. Zaten Türkçülük düşüncesinin savunulmaya başladığı zaman elimizde kala kala Anadolu toprakları kalmıştı. Yani biz kalmıştık arkadaşlar. Ve bu Türkçülük düşüncesi İstiklal Savaşımızın da temel düşüncesidir diyeceğiz arkadaşlar. Not olarak da Türkçülük ve Batıcılık, yani batıcılıktan kastım muasır medeniyetler, çağdaş medeniyetler. Bu iki düşünce Atatürk milliyetçiliği içerisinde aslında günümüzde hala da hayattadır diyeceğiz arkadaşlar.
Burada bir belgesel var arkadaşlar. Bugünkü dersimizi burada sonlandırıyorum. Bugün ne işledik arkadaşlar? Osmanlı Devleti'nin dağılmasının ve parçalanmasının engellenebilmesi için bazı düşünce akımları vardı. Onları işledik. Sevgiyle kalın gençler.